Yani İsrail'in siyasetini belirleme noktasında çok ciddi etkileri olmayan toplumsal kesimler. Dolayısıyla yani İsrail gibi bir topluma
Kahvaltımızı yapalım. Vallahi.
Vallahi ya. Ulan abi Kassam Tugayları tam ya.
Yani. Evet arkadaşlar. Trafikteyiz şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi girdik o bizim çay içtiğimiz mekanda birer tane küçük, o benim yaptığım böreklerden yedik eşimle. O patatesli, ben ıspanaklı. Miray'a da bir tane şey aldık, kaşar. Çikolatalı açma aldık. Kahvaltımızı yaptık. Evde yumurta var tavada, ondan da biraz yiyeceğim, protein. Sabahleyin 5 tane yumurta kırdım. Rana dedim 2 tane yesin. Biz de birer tane yeriz diye. Ekmek yemedi çocuk ya. Dedim Rana ekmek yok. Şu yok şeyden ye. He yemiş ama dur dur lavaş koydum. Ya Isparta aman afyon ekmeği var, onu yemiyor. Ekmek alacağız dedim. Yemiyor ekmek, yemiyor. Tam burada ekmek varsa onu yiyor. Onu bile yemiyor bazen. Bizim çocuklar böyle ekmeksiz yiyor. Ondan sonra hemen acıktık demeye başlıyorlar.
Kilo alıyorlar.
Kilo alıyoruz diyorlar, sonra acıkıyorlar. Arkadaşlar. Kaç kalori bilmiyorum, o böyle kaç kaloridir?
5.
Yoktur. Yine o da böyle ki poğaça gibi 250 kaloridir. Kaloridir. Arkadaşlar. Yani şimdi sabahleyin geç uyandım. Yine ben saat 6:50'de uyandım. Dedim ya çay demlerken bir Rana yumurta yaparken denize de gidecektik, gidemedik dedim. Ondan sonra Rana diyor anne diyor gidin de gelin işte diyor, bir saate diyor gelin beni götürürsünüz dedi. Dedim daha dedim şey yapamadım ben Rana. Uykum açılmadı ki, bir çay içeceğim, kahve içeceğim. Ben çay kahve içinceye kadar zaten 20 dakika geçti. Ondan sonra 15 dakika kaldı. O arada da oturdum biraz video izledim. Geç oldu yani bugün de gece saat 12.30, 1'de falan, 12.30'da falan yattım. Herkes uyuduktan sonra, yani herkes uyumadan eşim dedi bir kahve içelim dedi. İyi bir de kahve içtik. Öylelikle arkadaşlar sabah gerçekten hiç uyanamamışım. Ben hep uyku saatime 10'da yatarsam ben sabah uyanabiliyorum arkadaşlar. Değilse ben yok kalkamıyorum ya. Ondan sonra işte akşam biz şeye gittik. Annemin yanına gittik. Oradan bizim Almanya'dan yengemle yeğenim geldi. Onlar haberleşemiyoruz, iletişim kuramadık.
Çarşıya gitmiş onlar da. Sonra dedim hani bir buluşalım bir yerde. Babaannem geçeriz hala demiş Emre. Sonra Rana iletişim kurdular falan derken biz de annemgilin o tarafa geçtik. Yakın evleri aynı bahçenin evin sitenin içinde. Sonra orada oturduk, çay kahve içtik falan abimle biraz sohbet muhabbet. Bayağı bir çayımızı içtik. Dondurma da yedim bayağı orada ben. Sonra geldiler bizim yeğenim Emre ile yengem. Bayağı bir onlarla da oturduk, sohbet ettik derken oradan kalkışımız bizim eve gelişimiz 11.30-12 idi. Gelir gelmez bir kahve içtik. Sonra biraz daha benim spor videomu merak ettim, o ilk dün attığım ona biraz baktım. Öyle arkadaşlar. Dedim yengem dedi biz yarın Isparta'ya gideriz dedi. Yengemin benim kardeşleri falan orada, bir de düğün var. Isparta'da Barış'ın oğlu evleniyor. Bana da davetiye attı. Dedim yenge düğüne daha var, biraz kalın, bir yarın gelin biz dedim bir hazırlık yapayım. Bir şeyler hazırlayayım. Bir çay kahve içersiniz, otururuz sohbet ederiz. Vallahi yengem bilmiyorum dedi. Şimdi Emre'nin de Amerika'dan gelince uyku saati uyuyamıyormuş gece, mesela Amerika'da geceyken gündüz oluyor ya. Daha tam dedi rayına oturmadı dedi. Yani bugün şimdi onlar tam bana net bir zaman vermeyince ben de böyle hazırlık yapacağım. Telefona iletişim kuramıyorum. Abime söylesem abim aman Ayşe zaten dün beraberdik bugünden mi geleceğiz size falan diyeceğini bildiğim için ben de ne yapacağım şaşırdım valla. Ayşe daha buradayız dedi yengem. Yenge dedim geliyorsunuz dedim, görüşemiyoruz. Geziyorsunuz işte bir yerlere gidiyorsunuz, görüşemiyoruz dedim. Bakalım olmazsa gelince abim gelince beraber toplaşırız bizim evde arkadaşlar. İşte öyle. Hep beraber gittik Rana, Miray, ben, eşim. Bir de sıcak balkonda oturuyoruz. Abo bir sıcak, ilk önce bayağı sıcaktı. Yandık piştik. Sonra biraz biraz saat ilerledikçe serinlemeye başladı balkon. İçeride oturuyoruz, arada da bir balkona çıkıyoruz. Derken yarın akşam biz misafirliğe gittik. Kardeşlerim, yeğenlerim, annem. Anne diyorum bak kal bu sene diyorum. <coughs> Bu sene bende kal diyorum. Ya yavrum diyor şimdi benim ilaçlar, ilaçlar, elbiseler falan diyor orada kaldı diyor. Kalmayacak yani, kalmamak için şey yapıyor. İlaçları da almışlar 2-3 ay, şimdi buradan da alınmıyor. Yani abi kargoyla gönderirim demişti geçen gün de. Seneye gelirim yavrum diyor. İyice özlerse belki gelir.
Sağda motor var. Arkadaşlar işte böyle. Yani annem kalmayacaksa kalmaz. Bak Isparta'daki abimin evinde kalmıyor. Halime'nin evde kalmıyor. Artık benim evde de kalmıyor. Vallahi abimin yanında rahat ediyor. Abim onun getir götür her şeyini yapıyor. Buzlu su hazırlayıp veriyormuş bak. Anneme çocuk çocuğu gibi buzlu suyu hazırlayıp veriyormuş. E ben de yapıyorum canım. Ama abim daha böyle şeydir, alttan alır yani. Annesine sevgi gösterir. E ben de gösteriyorum da ben bazen annem içeride salonda otururken ben de küçük arka diğer odada oturuyorum falan. Annem bu durumdan sıkılıyor. Benimki de böyle işte başka bir şey. Açıyordum şey, onun izlediği kanallar vardı, onu izlerdim. Şimdi şöyle bir şey, bir de abim işe gidiyor çocuklar, abim evde tek, yine en azından ben dışarı falan çıkıp geliyorum ya. Yani benim belki dışarı çıkınca da sıkılıyor olabilir. Yani bir de şöyle bir şey, babam vefat edince abim mi kendini babamın yerine koyduğu gibi oldu annem. Eskiden beri de abim böyle gider gelirdi annem gibi yanına, annem gibi daha yakındı yani. Soruyorlar akşam. Babam en çok hangi çocuğunu sever diyorlar anneme. Annem de diyor ki Ayşe'yi severdi. Vallahi öyle arkadaşlar, babam beni çok severdi. İşte biz çaydan buraya gelince babam birazcık şey bozuldu. İşte rahatsızlandı. Öyle. Neyse yani ailece bir araya gelmek güzel bir şey arkadaşlar. Birbirimizle sohbet, muhabbet, sevgi sözcükleri vallahi gayet de güzel. Çok iyi oldu. Yani şimdiye kadar bu kadar ben çocukluk kardeşlerime sizi seviyorum, seni seviyorum. İçimden ya düşünsem de dışa vurmuyordum. Şimdiden sonra arkadaşlar hepsini anlatıyorum. Aramızda sorunlar da oldu. Hepimizin. Bak geçen gün abimle bile birazcık atıştık. Sevgi sözcükleriyle birbirimize tekrar şey yapıyoruz yani. Konuşuyoruz, ediyoruz. Her kardeş arasında bir sorun olur illaki yani kardeşler güllük gülistanlık değil arkadaşlar. Onun için sevgi sözcükleriyle kardeşler tekrar birbirlerine bağlanıyorlar. Eşim de arasın kardeşlerini. Seni seviyorum abim, agam desin. Hatta yengeme dedim, abime söyle de seni seviyormuş kardeşlerin yenge dedi. Ayşeciğim olur mu sen arada söylesene diyor. Yenge olsun dedim, ben de söylerim de sen söyle. Dedim de şeyden Şok marketten şey alacağım.
Arkadaş.
Go var ya arkadaşlar, Go. Ülker'in Go çikolatası. Su çalışması yine başlamış herhalde orada. Sular gitmiş olabilir. Abo.
Hemen
İyi hadi görüşürüz arkadaşlar.